Uzaktan ses alabilecek mi?
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lezi et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. İlahel alemin. Bizleri Müslüman yarattın, Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak kendine döndür. Müslümanları kardeş eyledin. Sevgili Peygamberimiz, Müslümanlar bir uzvun parçaları gibidir. Birisinin ağrısı, acısı diğerleri tarafından duyulur buyurmuştur. Müslümanlar bir kötülük karşısında elleriyle, dilleriyle düzeltirler. Buna güçleri yetmezse kalplerinden buğz ederler buyurdu. İlahel alemin, yeryüzündeki bütün zulümleri nefretle kınıyoruz, lanetliyoruz. Yeryüzündeki Müslümanlara sen sonsuz kudretinle yardım eyle. Mısır'a, Suriye'ye, Filistin'e, dünyanın her tarafındaki Müslümanlara yardım eyle. Zalimlere karşı sen görünmez askerlerinle yardım eyle. İlahel alemin, Müslümanların birlik ve beraberliğini, güçlerini her zaman daim ve muzaffer eyle. Mekke'yi fethettirdiğin gibi zalimlere karşı, firavunlara karşı, firavunların torunlarına karşı Müslümanlara da İslam'ın fethini tekrar nasip-i müyesser eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün Müslümanların birlik ve beraberliği için, bütün Müslümanların sağlık ve selameti için, bütün Müslümanların daim olmaları için, zulümden abat olmaları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi.
Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi. Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi.
Yaşasın küresel intifada.
Yaşasın küresel intifada. Yaşasın küresel intifada.
Kardeşlerim, Mısır'da milyonlar İhvan-ı Müslümin önderliğinde darbeye direnmeye, Suriye'de de kardeşlerimiz 3 senedir en ufak geri adım atmadan Baas diktatörlüğüne karşı mücadele etmeye devam ediyorlar.
Mısır'ın bütün şehirlerinde can ve kan pahası protesto gösterileri sürerken Suriye halkı da üzerlerine yağan bombalara, her gün verdikleri yüzlerce şehide rağmen teslim olmuyorlar. İslam ümmeti, Müslümanlar bir kez daha Kahire'de, İskenderiye'de, Şam-ı Şeref'te, Halep ve Hama'da eşi benzeri görülmemiş bir şekilde kahramanlık, fedakarlık destanları yazıyor. Zalimler tıpkı kendi elleriyle helvadan yaptıkları putları acıkınca yiyen müşrikler gibi dün Cezayir'de, Türkiye'de yaptıkları gibi Mısır'da da %52 oyla gelen Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye ve İslam'ı kimliğe karşı darbe yapıyor. Suriye'nin diktatörü Beşar Esad ise İran, Rusya, Çin ve Hizbullah'ın desteğiyle Humus'u, Halep'i yıkıyor, bütün dünyanın gözü önünde çoluk çocuk demeden kimyasal silahlarla soykırım işliyor. ABD, İran, İsrail, Hizbullah, Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğiyle Müslümanları katletmekte bir beis görmeyen diktatörler, darbeciler bir kez daha Müslümanlara karşı savaş ilan ettiler. Bütün dünya bugünlerde küfrün, darbecilerin, mezhepçilerin söz konusu olan Müslümanlar olduğunda nasıl bir ittifak oluşturduklarına şahit ediyor. Örneğin Gezi Parkı üzerinden darbe çığırtkanlığı yapanlara selam çakan diktatör Esed, Mısır'daki askeri darbeyi İsrail, ABD, Avrupa Birliği, Suud ve Körfez Emirlikleriyle beraber selamlıyor. Bu bile tek başına küfrün tek bir millet olduğunu, Müslümanlara karşı tek saf olduğunu gösteriyor. Bizler Mısır ve Suriye halkıyla dayanışma platformu olarak bugün burada direnen ümmetimizle birlikte olduğumuzu, Mısır ve Suriye'de direnen bütün ümmete onur ve şeref dersi veren kardeşlerimizi desteklediğimizi, onları selamladığımızı dünyaya haykırmak için toplandık.
Tevhid, adalet ve özgürlük.
Türkiye'nin dört bir yanında ümmet iftarları vesilesiyle bir araya gelerek Mısır ve Suriye direnişlerinin bir olduğunu, asla birbirlerinden ayrılmayacaklarını da ifade etmek istiyoruz. Mısır'da ve Suriye'de direnen kardeşlerimizi asla yalnız değiller. İstanbul'un, Ankara'nın, Konya'nın, Elazığ'ın, Muş'un, Diyarbakır'ın, Çorum'un, İzmir'in, Zonguldak'ın, Malatya'nın, Şanlıurfa'nın, Gaziantep'in, Kayseri'nin, Balıkesir'in, Erzurum'un kalbi Kahire'de, İskenderiye'de, Şam-ı Şeref, Hama, Humus ve Halep'te atıyor. Annelerimiz, nenelerimiz onların nusreti için dua ediyor.
Onların acıları bizim acılarımız. Onların zaferleri bizim zaferlerimiz. Ümmeti Muhammed'in arasına çizilen yapay sınırları tanımayan Müslümanlar olarak Mısır'ın, Suriye'nin direnişini Türkiye'nin direnişi olarak görüyoruz. Mısır ve Suriye'de akan kanlarımız asla boşa gitmeyecek. Bu kanlar İslam ümmetinin zafer yakıtları olacaktır inşallah. Bizler cenneti yüreklerinde taşıyan insanlarız.
Uyan, diren, özgürleş.
Uyan, diren, özgürleş. Uyan, diren, özgürleş.
Onların ne tanklarından ne de bombalarından korkuyoruz. Müslümanlar artık dinleri ve özgürlükleri için ayağa kalkmıştır. Ne bombalar ne darbeler Müslümanların bu şanlı isyanını engelleyemeyecektir. Mısır'da da Suriye'de de eninde sonunda direnen insanlar onurlu ve şerefli insanlar kazanacaklardır. Yaşasın küresel intifada, yaşasın Suriye ve Mısır direnişimiz, yaşasın ümmetin dayanışması. Defol Sisi, defol Esed, İslami hareket engellenemez. Mısır ve Suriye halkı ile dayanışma platformu.
Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi.
Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi. Kahrolsun Sisi, yaşasın Mursi.